2 gündür susuz ve yemeksizim. Ağzım leş gibi kokuyor. Baksanıza abi yani. Rüyamda su gördüm. Bakın size yemin ediyorum, rüyamda su gördüm. İkide bir kalkıp durdum.
Nereye gideceğim? Ben saçımı daha yapmadım bu arada.
Özlem abla gel bak. Kilo verdim.
E sen benim YouTube kanalımı biliyor musun? Ben YouTube. Zehra. Sucuk yiyor. Zela. Bebek biraz şişmiş.
Sana ne?
Nerede ya? Bu ne oğlum? Hayvan onuruyor. Horon çekiyor iki kız. Müziği duymayanlar onları deli sandı vibes'ı. Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Köle miyim? <laughs> Köle miyim sana ben? Babaanne, duymuyor musun?
Sana ne, sana ne, bana ne, bana ne, ne?
E duymuşsun, niye cevap vermedin, bana bakmadın?
He?
Niye cevap vermedin o zaman orada?
Şimdi duydum ki. Vallahi şimdi duydum. Sana ne, sana ne dediğini.
Hayır, neydi? Hı? Hür, hür doğdum, hür yaşarım. Devamını bilmiyor musun? Şarkının devamını bilmiyor musun? Ey.
Ben sanki bir şarkı mı dinleyeyim?
Babaanne, bu eski şarkılardı. Bunları bilmen lazım.
Şöyle bir durum var. Rahmetli babam vefat ettikten sonra annemle benden başka kimse hayırlı olmayınca iyice zaten tabii keza benim de ondan başka kimsem yoktu bugüne kadar.
Ne oldu? Hitap ediyormuşum ergenlere haha. Bunu diyen de bir kertenkele. Noel babasından para dileniyor, ben para babalarını sererken yere.
Şimdi kardeşlerim, annem, babam ve yine annem oldu. Yani değişen bir şey olmadı. Benim hayatım sadece akraba sayım, kardeşlerim vardı, annem babam vardı.
Ne demek öyle?
Onu
Ben ne yapayım? Reset. Çok komik duruyor kafam, baksana.
<laughs> Ben de kendimi de çekeceğim.
Çok korkunç. <laughs> Çok korkunç çıkıyorum. Keşke... Ah kulağım çok acıyor. Neydi? Zıplama hayır ya. Atlama hayır ya. Bir şeydi lan.
Sıçrama.
Ha sıçrama. Ha. Aferin. Aklına geldi. Bir şeyler aklına geliyor bazen. Bazen düşünüyorsun.
Hı.
<laughs> Aynada daha güzel çıkıyor.
Oğlum lan omuzlarım çok garip.
O trapez.
Trapez.
Bak büyük büyük tişört büyük geldiği için ikide bir yukarı toplanıyor.
Bu arada ben bugün sipariş şey yaptım. Satıcı oldum.
Ne satıyorsun?
Ayakkabı sattım.
Ha, aldılar mı?
Satacağım. Yok da almadılar, satıyorum.
Kaç lira?
200'e. 200'e.
Ne satıyorsun?
Adidas ayakkabı.
Orijinal mi? Orijinal değil diye yazdın değil mi?
Hayır. Orijinal yazdım asıl.
Manyak mısın sen? Geri iade ederler.
<laughs>
Öyle şey yazılmaz.
Bilmiyorum, bizimkiler öyle dedi.
Oğlum böyle şey olur mu? Kul hakkına.
Yanlış anlamışız falan.
Kul hakkına girer. Oğlum.
Neyse yazır gerisi.
Sil onu, kul hakkı. Oğlum. Kollarım ne küçüldü ya.
Küçük mü?
Evet. Küçücük. Belli. Ama şu an pampsız.
Dediği küçücük kola bakar mısınız? Sık.
Yok ki. <laughs> Yok ki sıkayım. Antrenman yapmayınca öyle bir sönüyor ki. Çok moralim bozuluyor. Ama zayıflıyorum ben bu arada yine. Yani o geldiğimiz...
Eski haline göre daha iyisin.
Zaten daha zayıfım çünkü. Şey neydi? Şeyden geldiğimizden beri de zayıflıyorum işte. Ankara'dan. Ayı gibi yiyorduk oğlum.
Hmm.
Karnım var ya. Şöyle hamile gibiydi. O kadar moralim bozuluyordu ki evde de yapıyordum yani.
Hmm.
Şu an Allah'tan indi yine geri.
Benim de bayağı şişti benim.
Sen...
Biraz olsun indi. Benimki ama bayağıydı yani bayağı.
Çünkü sen bayağı yiyordun oğlum. Bayağı yiyordun çünkü.
Tutamıyorduk seni. Tok olmana rağmen yiyordun.
İşte aç gibi hissediyorum böyle kendimi.
Önemli olan kilo vermek değil. Önemli olan yağ yakmak, yağ yapmak. Kondisyonumuzu geliştirip yağ yakmak. O yüzden ben artık hep antrenman sonlarında koşu yapıyorum fark ettiysen.
Fark ettim aşkım.
Hem sıkılaşıyoruz hem kondisyonumuz artıyor çünkü BSO'ya gireceğimiz için bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Koşulara.
Evet.
Bunları rakiplerimizi geçmek amacıyla yapmamız lazım. Notumuzun da yüksek olması lazım. Lan 5 dakika oluyor. Sen çıkma. Buna yasak. Çıkması. Yan çek.
Destek oluyor abi.
Yan çek. 1, 2, 3.
Ay şunu yakaladım.
Sonayla ben yapacağım. Bir dakika kapat şurayı.
Dur. Dur.
Hayır, maske o kadar daha çok sıcak.
Sonayla ben yapacağım bu arada.
E, Enes kafanı.
Hadi bakayım.
Enes kaldı.
Enes top musun oğlum?
Gel sen yap lan.
Tamam.
<laughs> Tamam bekle.
İkimiz de bükemiyoruz. Çok ters.
Hadi oğlum hadi.
Tamam Ene.
Hadi girelim hadi. Oo.
Özgür zorluyor mu şu anda?
Çok belli dedim ben. Ha şey varmış. E basit bu. Aa. Ha bir an kelebek şeyi oyuncak sandım. <gasps> Bu da ne? Ben bu... No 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 no. Şunlar da çok iş ya. Çok fazla şey bunlar ya. Kim bunlarla uğraşıyor ya? Lego sevmiyorum ben fazla. Tercihim değil yani Lego. Puzzle'ımsı. <laughs> Puzzle'ımsı gang. Ay. Ne ya? Puzzle'ımsı gang. Ay. <laughs> Puzzle'ımsı gang. Ay. Yo, yo, yo. Ha, şöyleymiş. No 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 no.
Ben bir Ezgi'yi arayayım ya. Hoca bizim askere gitti. Bugün hocasız ilk antrenmandı. Burak Hoca harbiden çok çalıştırıyor. Yorucu. Ama yorulmayı seviyorum. Kendimi sanki bir şey, en azından bir şey yapıyormuşum gibi hissediyorum yorulunca. O yüzden kendimi mutlu hissediyorum yorulunca. Çalışmışım gibi hissediyorum yorulunca. It's my opinion. Lan. Üf. Bu yılbaşı çekilişinden geldi işte. Özgür Deneçel almış bana bunu. Özgür Dene Çeldo. Özgür Deniz Cellat'ın kızlarıyız. O bana almış. Bu ne ya? Altına küçük bir sokarca sok diyor bana bunda. Sokarcam yok. Bu mu? Bu ne ya? Bu sanırsam. Dıdı, dırı, dıdı. Kase oldu bu. Sizce ben bunu kaç dakikada yaparım? Ya üf, çok çömez şey la bu. Tamam hadi eğleniyorum. Ne diyor bana? Yanlarını yap diyor. Beyazla kapla diyor bana. Tamam. Tamam. My opinion. Ama harbiden yok bu arada. Parçalarımı buraya koymuş. Farkında mısınız? Bakın burada. Ben yanlış yapmışım. Yanlış yapmışım. Yanlış yapmışım ben. Mal gibi. Ben de diyorum bu bana eksik verdi. Allah'ım ya. Bir kat daha bu beyazdan varmış. Ondan bir kat daha yapacak.